Dayanıklılık, mücadele ve dokunulmazlık oyunu. Kim kazanacak? Pınar zorluyor, Sema zorluyor. Sema şöyle bir baktı rakibine. Tükenen kaybeder. Bir güç patlaması bekliyorum bu oyundan. Mükemmel bir mücadele ortaya koyuyor.
Rövanşı bekle. Beni al.
Madem bu kadar cesaretlisin, gel abi. Gel abi.
Beş topa bekleme İslam.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın derken aynı zamanda yorumlarda da bekliyoruz sizi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu bölümde birazcık böyle sakin, sessiz bir fragman geçiyor derken gördüğümüzde tekrardan bu sefer İsmail Balaban ve Yunus Emre'nin tartışmalarını görüyoruz arkadaşlar. Bu arada şöyle baktığımızda bayağı İsmail değil de Yunus Emre bayağı kas yapmış olarak görüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü dokunulmazlık şöyle göstereyim ben size. Bugünkü ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazanacağını bunları sizinle yorumlarda konuşmak, tartışmak isterim arkadaşlar. Gün içerisinde böyle hani tahminimi ben size açıklayacağım. Şu anki videoda açıklamayacağım ama sizlerden tahminleri bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlara bekliyorum sizi. Hoşça kalın, bay bay.